Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Sizden bir isteğimiz var. Abana bu akşam biz sizi unutmayacağız. Ama siz de bizi ve şarkılarımızı unutmayın, olur mu? Umarız tekrar karşı karşıya, umarız tekrar göz göze geliriz. Allah'a ısmarladık. En kötü geceniz, en kötü akşamınız böyle olsun. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim Seda Başkan. İyi ki karşı karşıya göz göze geldik. Ve şimdi sizi muhteşem sesi ve muhteşem şarkılarıyla sahneyi Sefo'ya teslim ediyoruz efendim, alkışlarınızla.